Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle diğer yavrumuzu çekelim. Yavaş yavaş bunlar erken horoz olduğundan hazırlanıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi burada tek duruyor arkadaşlar. Bunu artık hazırlamaya başladık. Allah nasip ederse buna bir tane güzellik yarışması yaptırıp tüye bırakacağız. Tüyledikten sonra kart bir şekilde dövüşecek. Bunlar Kasım yavrusu. İki kardeş. Her şeyle Hint horozu görmüş olduğunuz gibi görüyorsunuz. Çok sakin, agresif değil yani. Kontrollü bir horoz. Sistemi her şey yerinde. Önden çok bitirici yerleri var bunların. Bir kısa bir beş dakikasını gördüm, fazlası yok. Sadece beş dakikası. Bir idman daha verip ondan sonra güzellik yarışmasına çıkaracağız. Allah nasip ederse. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de bunu yerde çekelim. Aşağı indirelim. <clears throat> Evet arkadaşlar. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi indirdik yavrumuzu. Görüyorsunuz. Gel oğlum. Gel. Görüyorsunuz. Keyfi, neşesi, her şey yerinde. Görmüş olduğunuz gibi. Maşallah yavruma. Görüyorsunuz. Çok kaliteli bunlar. İyi dediğim yavrular. Çok sevdiğim yavrular. Bir diğer kardeş de evde. Kümeste. Bu burada sanayide, dükkanda. Bunlara Allah inşallah hazırlamayı nasip eder. Hazırlarız ve güzel bir güzellik yarışmasına sokarız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz bunlar Kasım yavrusu. Altı buçuk veya yedi aylık.
Çok güzel. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımı paylaşmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Ne kadar destek gelirse o kadar iyi videolar gelir. Takipte kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.